Biliyorsunuz aynı bölgenin, aynı yörenin çocuklarıyız. Mutlaka Yozgat dışında da gelen, katılan misafirlerimiz var ama bugün Yozgatlılar gecesi olması münasebetiyle, Yozgatlıları bir araya getiren bir organizasyon olması münasebetiyle öncelikle Yozgatlılar diyelim, daha sonra bütün Türkiye, bütün Türk ulusları her taraftan, hangi bölgeden, nereden gelirseniz gelmiş olun. Cümleten merhaba. Şimdi hemşerilerim dedim. Niye hemşerilerim dedim? Çünkü biz Yozgat'ı seviyoruz. Çünkü Yozgat'la Ankara Şerefli Koçhisar üç aşağı beş yukarı aynı kültürü paylaşır. Neredeyse ağıtları aynıdır. Neşeleri aynıdır. Eğlenceleri aynıdır. Bozlak sevgileri aynıdır. Ve her şeyden önce bu ülkenin değerlerine sadakat noktasında milli birlik ve bütünlük anlayışı aynıdır. O yüzden biz geçenlerde de Yozgat'taydık. Yozgat'ta meydanda muhteşem bir program yaptık. Sadece Yozgat'a gittiğim veyahut bugün Yozgatlılar gecesinde olduğum için söylemiyorum bunu. Yozgatlılar İç Anadolu'nun kalesinden biridir. Yozgat o kaleden biridir. Şimdi lafı fazla uzatmadan şöyle bir benim memleketime yazdığım ama aynı zamanda Yozgat'ı da içine aldığımız ne diyelim? Yozgat Elleri.
Bütün eller.
Böyle ayrılığın gözü kör olsun, savurdu kül gibi gurbet yerleri.
Bir ana bir baba bir de yar olsun, neme lazım gurbet elin gülleri. Bir ana bir baba kardeş bir de yar olsun, neme lazım gurbet elin gülleri. Tozludur yolları, tatlı dilleri, gönlümde tütüyor yurdun elleri. Tozludur yolları, tatlı dilleri, gönlümde tütüyor Yozgat elleri. Tozludur yolları, tuzlu gölleri, gönlümde tütüyor Koçsar elleri. Tozludur yolları, tuzlu gölleri, gönlümde tütüyor Yozgat elleri.
Bütün eller!
İlaç merhem kâr eylemez şaşkına, tabip neyler gönlü dolmuş taşkına. Memleket aşkına, toprak aşkına, dile geldi bağlamamın telleri. Memleket aşkına kardeş, vatan aşkına, dile geldi bağlamamın telleri.
Şimdi bütün eller!
Tozludur yolları, tatlı dilleri, gönlümde tütüyor yurdun elleri. Tozludur yolları, tatlı dilleri, gönlümde tütüyor Yozgat elleri. Tozludur yolları, tuzlu gölleri, gönlümde tütüyor Koçsar elleri. Tozludur yolları, tuzlu gölleri, gönlümde tütüyor Yozgat elleri.